Üçüncü dersimize hazır mısın Hamza?
Hazırım.
Yine her zaman olduğu gibi kedimizi silelim. Evet, arka plan yükleyelim bir tane. Oradan uzaya gelebilirsin. İlk başta bak galaksi diyor.
Şu.
Evet, onu ekleyebiliriz. Tamam, arka planımız böyle bir şey olsun. Şimdi de senin isminin harflerini yükleyeceğiz tek tek kukla olarak. Evet, oradan harfler var bak en üstte kategorilerde. Evet, ilk baştan başla. Devam edebilirsin. Yine harfler. Evet, e, yok A, A için bir daha girmene gerek yok. A'nın kopyasını çıkart. Üzerine sağ tıkla. Aynısı olduğu için kopyasını çıkartabilirsin. Evet, en sona da attı onu. Şimdi güzelce o harfleri diz bakalım. H'yi başa al. Evet, böyle dizdin. Fakat sanırım e, H'nin yanındaki A ile diğer A'nın yerini değiştirsen daha güzel olacak. Çünkü aşağıda kuklaların sırası ona göre. H'nin yanındaki A'yı al. En sona, evet, onların yerlerini değiştireceksin sadece. Orada kalsın o. Biraz daha ortalamak adına aslında bak sol taraftaki boşluk sağ taraftaki boşluktan daha az. Ee, Biraz sağa kaydırabilirsin hepsini. Birazcık. Tamam. Evet, biraz sanki yamuk oldu. Şu A'yı biraz daha mı aşağı alsak? Biraz daha aralarını açabiliriz harflerin.
Evet. Kuklalarımız bu kadar olacak. Şimdi kodlara geçebiliriz. Bu çalışmada yapacağımız şey e, bu harfleri hareket ettirmeye çalışacağız.
Evet.
Tamam. Şimdi H'den başlayalım. Gel H'ye. Evet, H'nin etrafında dönmesini isteyeceğiz mesela. Ee, yavaş yavaş dönecek böyle. Hmm, ne zaman başlayacak bu gösteri? Tabii ki her zaman kullandığımız bayrak tıklandığında başlasın. İlk önce olaylara git. Bayrak tıklandığında al. Sonra bir tane döngü alalım döngülerden. Nerede döngüler? Kontrolde mi?
Evet.
Orada bak bu sefer sürekli bir döngü almayacağız. Ee, sürekli tekrar etmeyecek yapacağımız iş. Yukarıda on defa tekrarla diyor. Ondan al bir tane. Tamam. Sonra da bu harfin biz dönmesini istiyoruz. Dönme işleri de harekette bulunuyor. Orada e, şimdi şöyle bir şey yapacağız. İlk baştaki H harfi sola dönsün. En sondaki A harfi de sağa dönsün istiyoruz. Tamam mı? O yüzden bunun sola dönmesi için hangisini alacağız onlardan? Evet, onu. Her bir döngü adımında on derece sola dönsün istiyoruz. O yüzden ne yapacağız orayı?
on beşi ona çevireceğiz.
Aynen öyle. Her bir adımda on derece dönsün. Şimdi tam bir dönme e, derecesi kaç biliyor musun? Kendi etrafında.
üç yüz altmış.
Evet, üç yüz altmış derece değil mi? üç yüz altmış dereceyi tamamlaması için her bir adımda on derece dönüyorsa döngü kaç kez tekrarlamalı ki üç yüz altmışı tamamlasın?
otuz altı.
Güzel. O zaman döngünün adım sayısını otuz altı yapacağız. Tamam. Bu benzer kodu şimdi şeye de atabilirsin. A'nın içine. Ama istersen şunu bir deneyelim nasıl çalışıyor. Bir başlat. Evet, bu şekilde dönüyor değil mi? Başlat bir daha. Durdur hemen. Hemen durdur arada. Şimdi mesela e, arada bazen böyle durdurabiliriz. Ama bayrak tıklandığında H eski yerinden başlamalı değil mi? Orijinal düz kısımdan başlamalı. Ama sen şimdi buna bir daha başlat dersen ne olacak bu? Bu haldeyken başlayacak. Şu halden mesela başlat mesela. Bak bittiğinde ne olacak? Böyle kalacak. Tam bir tur döndü çünkü üç yüz altmış derece böyle kaldı. O yüzden ilk bayrak tıklandığında bunun yönünü de ayarlamalıyız biz. Ee, yönü de normalde doksan yönüne yönel diye bir şey var bak aşağılarda.
Evet, o. Onu döngünün üstüne at bakalım. Hayır. Üstüne dışına, evet. Şimdi bayrak tıklandığında ilk önce güzelce dönecek.
Evet.
Yani normal eski pozisyona dönecek. Diğer harfler gibi. Düz doksan yönüne yönel o olacak. Sonra başlayacak. Mesela başlat bu haldeyken. Evet. Değil mi? İstediğin yerde durabilirsin artık. Durdursan da o bu pozisyondan başlayacak. Şimdi olduğu gibi tam bir tur dönecek. Bu benzer kodun aynısını şeye dağıtmadan önce A'ya. Ee, bunu çok hızlı yapmasını istiyoruz. Arada biraz beklesin istiyoruz. Ne yapabiliriz? Böyle çok hızlı dönmeyecek. Döngünün içinde ne yapmamız lazım?
Ee, bir saniye bekle.
Evet, ondan alalım. Kontrolde. O bir saniyede yalnız koy koy içine. O bir saniyede yalnız fazla olabilir. Onu sıfır nokta beş yapabiliriz. Yarım saniye.
Evet.
Tamam. H'ninki tamam aslında. Şimdi bunu bu haldeyken direkt al. En sağdaki A'nın içine at. Götür götür. Evet. A hareket etti gördüğün gibi. İçine atabilirsin şu anda onu. A'ya gel. Ee, getir onu biraz daha aşağıya çek. Şimdi H sola dönmüştü. A'nın sağa dönmesini istiyorduk. Orada neyi değiştireceğiz?
on derecede.
Hı hı. O, onu al istersen oradan ilk önce. Al. Al tamamını al, tamamını al. Aşağıya bırak. Bırak oraya, ayır şimdi. sıfır nokta beş saniye bize şey lazım olacak. Onu at. Harekete gel, bu sefer sağa dönmeye al. Evet, ona on derece yap bakalım. Evet, çalıştır bakalım şimdi neler oluyor. Evet, ikisi de aynı anda bak. Dönüyorlar bu şekilde. Evet, ikisi de bir tam dönüşü tamamladı. Şimdi A ve Z'ye farklı bir şey yapacağız. A ve Z'nin de renkleri değişecek. Ee, A'ya gel bakalım. İkinci A'ya. Tamam. Aslında benzer kodu alsak mı, kullanabilir miyiz diyorum ama neyse, baştan yazalım A için. Gerek yok.
A'da e, yine bayrak tıklandığında alabilirsin. Sonra görünüme geleceksin. Orada bak renk etkisini yirmi beş değiştir diye bir şey var aşağılarda. Onu koy şimdilik oraya. Dursun. Bitiştirmene gerek yok daha. Orada dursun bir bakalım. Nasıl ki H ve A'da ilk önce hani eğer yarıda falan durdurmuşsak ilk başladığında doksan yönüne yönel diyorduk ya.
Evet.
Bunda da ilk başta şöyle bir şey yapmamız lazım. Eğer rengi e, orijinal renginde kalmadıysa, ortalarda falan durdurduysak çalıştırdığımızda görsel etkileri bir temizleyecek. Aşağıda görünümün aşağılarında bir görsel etkileri temizle diye bir şey var. Evet, al ondan. İlk bayrak tıklandığında bir kere görsel etkileri temizleyecek. Yani o da şunu sağlayacak. Şu anda renk neyse o renginden başlayacak. Ondan sonra renk, renk etkisini yirmi beş değiştir demiş. Onu iki yüz yap. Evet, şimdi renk etkisi şöyle düşün. Sıfırken ilk başta biz onu iki yüz değiştireceğiz. Onu şeyin altına atabilirsin. iki yüz değiştikten sonra azar azar eski rengine gelmesi için onu onar onar düşüreceğiz. Eğer onar onar düşürüyorsak döngü kaç kez çalışmalı?
Hmm, yirmi.
Değil mi? O zaman bir döngü al. Aşağı bir yere koy. Şeyden lazım olacak bize. Renk etkisini iki yüz değiştir yaptık ya. O bize lazım olacak. Ondan bir tane kopyasını çıkart. Ayır onları birbirinden. Görsel etkileri temizliği. Alttakini çekmen lazım. Evet, görsel etkileri temizliği at. Onu döngünün içine at. Şimdi şöyle bir şey. iki yüz değiştirmiştik. iki yüze sıfıra kadar biz inmemiz lazım. Yani eski renk oluyor o da. Eski rengine dönecek. Ne demiştik? Eksi on, eksi on indirebiliriz her adımda. Renk etkisine eksi on değiştir yap. Eksi on. Şimdi dediğim gibi eksi on, eksi on iniyorsak iki yüzden eğer. Ne zaman iki yüz dolar? Kaç defa dönmeli? iki yüz yapması için.
yirmi.
Evet, yirmi yap, yirmi yaz o zaman oraya.
Tamam. Bu döngüyü birleştirebilirsin artık yukarıyla. Ve e, bunu da biraz bekleterek yapsın. Bir saniye bekleyerek alabilirsin. Çok hızlı bir şekilde değil de. Her bir renk değişiminde bir saniye beklesin. Evet. Her bir döngü dönüşte. Yok, bu bir saniye kalabilir. Bu sıfır nokta beş kalmasın. Çünkü bu döngü daha az dönüyor ya.
Evet.
Diğer, diğer döngü mesela kırk kez mi dönüyordu? H'ye gel bakalım. Yani kırka yakın bu. Bunda daha az bekletmemiz lazım. Şimdi A'ya gel bakalım. A ile de işimiz tamam. A'nın aynı kodunu nereye atacağız?
Z'ye.
Evet, Z'ye atacağız. M'ye başka bir şey yapacağız. Getir onu aynen Z'nin içine at. Tamam. Çalıştır bakalım neler oluyor. Evet, gördüğün gibi renkler değişiyor. H ve A dönüyor. Şimdi sıra M'de o zaman. M'de de yine yaptığımız evet olaylardan bayrak tıklanıncaya al. Görünüme gel.
Geldim.
Bunda da boyutu değiştireceğiz. Bak aşağıda boyutu yüzde yüz yap diye bir şey var mesela. Ondan al bir tane. Koy oraya şimdilik. Daha sonra eğer bu da yarıda kalmışsa yaparken mesela. İlk başta bu da boyutu yüzde yüzden başlasın. Tamam.
Tamam.
Tıpkı nasıl diğerlerinde de görsel etkileri temizlemiştik. Boyutu yüzde yüz yapsın ilk önce. Sonra yüzde yüz yaptıktan sonra bunun bir daha kopyasını çıkart. Boyutu yüzde yüz yapın. Al onu, onun altına koy. Ondan sonra yüzde iki yüz yapsın. Yani iki katı büyüsün demek oluyor. iki yüz de onun içine. Evet. Boyutu yüzde iki yüz yapacak. Bu da M'nin iki katına çıkması demek. Tekrar yüzde yüze indirmemiz lazım bunu. Onu yine döngüden içinde düşerek indireceğiz. Döngüye gelmeden önce şu boyutu on birim değiştir var. Ondan alabilirsin. Evet, o kalsın orada. Bitiştirme onlarla. Döngü al bir tane kontrolden.
Evet, getir onu. Aşağıya birleştir. Boyutu yüzde iki yüz yap diyordu ya. Ondan sonra döngünün içine girecek artık. Şimdi yüzde yüzden yüzde iki yüze çıktı. yüz birim daha arttı değil mi boyutu?
Evet.
O yüz birimi biz yavaş yavaş düşüreceğiz gene. Tekrar eski haline gelecek boyutu M'nin. Eksi beş, eksi beş düşsün mesela. Yani boyutu eksi on birim değiştirdi. Eksi on birim değiştir diyor ya orada. Ona eksi beş, eksi beş düşsün her zaman yap. Evet, onun içine eksi beş girebilirsin. Şimdi eksi beş, eksi beş düşecekse döngü kaç kez dönmeli ki yüz birim düşsün?
Hmm, yirmi.
Düştü. Evet. Güzel. Oraya yirmi yaz döngüye. Tamam. yüz birim düşündüğünde eski haline dönmesini bekliyoruz o zaman. Bunu da o zaman şeyle birleştir yukarıyla. Ve e, buna da bir bekleme koyacağız. Öyle çok hızlı düşmesini istemiyoruz. Yavaş yavaş düşsün. Bir saniye bekle. Bu da bir saniye olsun. Çünkü bu döngü de yirmi kez dönecek. Hatta A ve Z de yirmi kez dönüyordu. Onları da bir saniye bekletmiştik. Burası bitti gibi. İstersen bir oynat. Evet. M aşırı bir şekilde büyüdü. Yavaş yavaş düşüyor. H ve A dönüyor. Aynı zamanda A ve Z de renklerini değiştiriyor. Hepsinin de e, kodu bittiğinde döngüleri hepsi de eski haline dönmesi lazım. Ona göre çünkü döngüleri hesapladık. Bak, evet, bittiğinde hepsi de eski haline döndü. Güzel. Şimdi bir de buna müzik ekleyeceğiz. Bir de arka planın da rengini değiştirmesini istiyoruz. Hiç e, şimdiye kadar arka plana kod yazmamıştık ama dekorlara da, yani arka plana da kod yazılabiliyor. A'ya gelir misin? İkinci A'ya, evet. Buna da benzer bir kod lazım. Aynı kodu al, sürükle, dekorun üstüne götür. Evet, bırak. Yine şimdi tekrar dekora tıkla. Şimdi bu kodları arka plan için uygulayacağız. Döngüyü ayır. Şu renk etkisini iki yüz değiştir diyor üstte. Onu al. Onu silelim. Öyle bir şey yapmasına gerek yok arka plan için. Direkt renk etkisini değiştirmeye başlasın.
Evet.
Tamam, birleştir şimdi döngüyü yukarıyla. Bu da yirmi kez dönebilir. Bir saniye bekleyebilir. Yalnız bunda renk etkisini eksi on değiştirmeyelim de on değiştirelim. Sürekli ileri gitsin.
Tamam. Burası böyle. Şimdi geriye kaldı sadece bir de arka plana müzik eklemek. Bak en altta köşede bir kısım var. Oraya tıkla. Oradan farklı bloklar da ekleyebiliyoruz. En üstte müzik var.
Evet.
Seçtik onu. Yine bayrak tıklandığında müzik başlayacak. Olaylardan alabilirsin. Alt tarafa koy. Müziğe gel şimdi. Ya da müzikten önce aslında döngü de lazım bize. Evet, bir tane döngü al. Sayılı döngülerden. Tamam. Onu kırk yap. kırk kez tekrarlasın. Şimdi kırk kez içine bazı müzik şeyleri koyacağız. Müziğe gel. Bak en üstte trompet davulunu çal diye bir şey var. Şimdi o trompetin içine tıkla. Orada bak bas davul var ikinci sırada, onu seç.
Seçtim.
Şimdi sol taraftan trompet davulunu çal, bir tane daha alabilirsin. Hemen altına koy, bas davulunun altına. Tamam. Bunu istersen biraz kenara çek. Hayır hayır, aşağıya, aşağısına. Evet, orada kalabilir. Şimdi bunun altına bir de en son bu döngü bittikten sonra bir tane çarpışma zili koyalım. Yine trompet davulunu çaldan al. Altına, döngünün altına. Evet, bu bir kere çalışacak. Döngü bittikten sonra bir tane çarpışma zili olacak. Oka tıkla. Evet, orada bak dördüncü sırada çarpışma zili var. Tamam. Müziğimiz de tamam. Şimdi geriye kaldı kontrol etmesi. Bunu tam ekran yap bir. Çalıştır bakalım. Var mı sorun burayla ilgili?
Yok.
O zaman bir dahaki derste görüşürüz.
Görüşürüz.